Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir telefon incelemesiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte hemen yanımda görmüş olduğunuz Honor 400 cep telefonunun özelliklerine göz atacağız. Aynı zamanda bana yaşattığı deneyimden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz Huawei'den ayrıldıktan sonra Honor kendi yolunda devam etti ve son yıllarda çok böyle özellikle fiyat performans oranı yüksek telefonlarla karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda tabletleri falan da var. Yakın zamanda bir tabletini de inceleyeceğim. O yüzden takipte kalmayı da unutmayın arkadaşlar. Özellikle eğitim için tablet arayanlar Honor Pad 10 incelemesi çok yakında yine YouTube kanalımda sizlerle birlikte olacak. Gelelim Honor 400 modellerine. Biliyorsunuz iki tane modelimiz vardı. Bir 400 var, bir de 400 Pro. Pro biraz daha bu modelin daha iyi versiyonu olarak tanımlayabileceğimiz bir model. 400 ise ailenin giriş seviyesi olarak tanımlayacağız ama hani giriş seviyesi derken şöyle de algılanmasın. Kötü bir telefon olarak söylemiyorum ama 400 Pro'ya göre biraz daha az özelliği bulunan, işlemcisi vesairesi farklı olan bir telefon olarak karşımıza çıkıyor. Ben her zaman yaptığım gibi telefonu elime alıyorum ve fiziksel özelliklerle videoya devam ediyorum arkadaşlar. Ön taraftan baktığımızda köşeleri güzelce yuvarlatılmış bir telefon karşımıza çıkıyor. Yanlarda ise bir kavis yok ve oldukça düz bir tasarım bizleri karşılamış oluyor. Hangi açıdan bakarsanız bakın dümdüz bir tasarım bizleri karşılamış oluyor. Yekpare bir gövde tasarımı var. Ekran çerçevesi ise hem sağ hem sol hem üst hem altta aynı olacak şekilde çok fazla kalın bir çerçeve olmadığını da söyleyeyim. Gözü yormayan bir ekran çerçevesi olduğunu söylemekte fayda var. Üst orta kısımda her zaman olduğu gibi standart bir kamera konumlandırmış. Önden baktığımızda sağ yan yüzde ses açma kapama tuşumuz ve güç tuşumuz yer alıyor. Sol yan tarafta herhangi bir şey yok. Alt kısmı çevirdiğimizde sim kart yuvası, mikrofon deliği, hoparlör delikleri ve USB tip C bağlantısının olduğunu söyleyeyim. Üst kısımda ise mikrofon deliği, hoparlör delikleri ki buradan anlıyoruz ki stereo bir hoparlörümüz var. Bir de kızılötesi bağlantı portu bizleri karşılıyor. Arka tarafı çevirdiğimizde ışığa göre bir parlaklığı böyle hareket eden bir arka tasarım bizleri karşılamış oluyor. Sol alt tarafta bir Honor yazısı var. Kameralar ise böyle ucu kesilmiş bir üçgen tasarımının hemen içinde yer alıyor. Çok yüksek bir çıkıntı değil ama bir çıkıntı var burada. Onu da söylemekte fayda var. İki adet kameramız var. Bir tane de LED lambamızın olduğunu söyleyeyim. O da sanki bir kamera gibi konumlandırmış ama normal olarak burada ikili bir kamera bizleri karşılamış oluyor. Bu fiziksel özelliklerden sonra biraz da teknik özelliklerden bahsetmek istiyorum. Honor 400 6.5 inçlik AMOLED bir ekrana sahip arkadaşlar. 5000 nit gibi çok yüksek bir tepe parlaklığımız var. 120 Hz ekran yenileme hızımız var. Snapdragon 7 Gen 3 işlemci, Android 15 işletim sistemi, Magic OS 9.0 arayüzü, 8 256, 12 256 ya da 512 GB depolama seçenekleri bulunuyor. 200 megapiksellik kameraya 12 megapiksellik ultra geniş açı kamerası eşlik ediyor. 50 megapiksellik bir ön kameramız var. 6000 mAh bataryamız var. 80 Watt kablolu şarjımız var arkadaşlar. IP66 standartlarında suya ve toza dayanıklı. 5G desteği var. Wi-Fi 6 desteğiyle geliyor. Kızılötesi özelliği olduğunu söylemiştim. Bluetooth 5.4, NFC var. Stereo hoparlör var. Cihazın teknik özellikleri de bu şekilde.
Şimdi gelelim kullanım deneyimine. Bu telefonda Snapdragon 7 Gen 3 işlemci var. Aslında çok eski bir işlemci değil, çok yeni bir işlemci de değil ama günlük ihtiyaçları fazlasıyla karşılayabilecek ve sizi yarı yolda bırakmayacak bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Bugünlerde Gen 4 yani 4. nesili aslında konuşuluyor. Daha doğrusu 2025 yılında bu işlemcinin 4. nesili de piyasaya sürüldü ama Gen 3 de gayet yeterli bir işlemci. Günlük ihtiyaçları zaten sorun çıkarmıyor. Ben bazı sentetik testler de yaptım. Şu anda ekranda o sentetik testlerin sonuçlarını da görüyorsunuz. Sizi yarı yolda bırakacak bir işlemci değil. Tıkanma, kasma vesaire yapmaz. Oyun tarafında oyun da oynatabiliyor. Bütün oyunları oynarsınız. Burada bir sorun yok arkadaşlar. Elbette bu işlemci ve bu telefon bir oyun telefonu değil ama oyunlarda da sizi yarı yolda bırakmayacak bir işlemci olduğunu söyleyeyim. Elbette çok yüksek grafik isteyen ya da yüksek grafikle oyun oynamak isteyenler için bu telefon uygun bir telefon olmayacaktır. Ama zaten öyle bir iddiasında olmadığını altını çizeyim arkadaşlar. Ekran tarafında AMOLED bir ekran kullanılmış. 5000 nitlik bir tepe parlaklığımız bulunuyor. Tabii ki bu tepe parlaklık değeri, bunu her zaman yakalayamazsınız ama özellikle güneş altında gerçekten de size oldukça iyi bir sonuç verdiğini söyleyebilirim. Hatta şu anda mesela görüyorsunuzdur muhtemelen ekranda. Burada bayağı kısık aslında ekran. Fakat siz bu ekrandaki görüntüyü görün diye ben kısmak zorunda kaldım. Çünkü tamamen açtığınızda resmen ekran görünmez hale geliyor o parlaklıktan dolayı arkadaşlar. O bakımdan hani güneş altında da sizi yormuyor. Film izlerken, oyun oynarken ya da video izlerken, herhangi bir içeriğe bakarken, telefonu kullanırken sizi yormayacak ve güzel bir ekranla karşı karşıya olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Telefonda bazı ek özellikler de bulunuyor. Bunlardan bir tanesi kızılötesi portu. Biliyorsunuz çok gerekli mi değil mi tartışılır belki ama eğer evinizde klima varsa, televizyon varsa veya kızılötesinden kontrol edilebilen bir cihaz varsa bu telefon yardımıyla onu da uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. İçinde bir uygulama var. O uygulama sayesinde işte hangi cihazı eşleştirmek istiyorsanız seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da işte şu işlemi yapıyor, bir şeyler yapıyor size ve çalışıp çalışmadığını soruyor. Belli frekansları deniyor. Bulduğu zaman zaten telefon üzerinden de kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bunu beğendim. NFC var. Hani artık bence telefonlarda olması gereken ve olmamasını garip karşıladığım bir özellik ama yine de söylüyorum. Stereo hoparlör var. Bu da güzel bir özellik. Özellikle oyun oynarken, film ve dizi izlerken işe yarayacak bir özellik olduğunu söyleyeyim. Bütün bu ihtiyaçlarını telefon üzerinden görenler için bence bu stereo hoparlörün olması da önemli bir detay arkadaşlar. eSIM özelliği de var. Genelde orta seviyede pek bulunmayan bir özellik eSIM arkadaşlar. Yavaş yavaş gelmeye başladı. Son dönemde incelediğim birkaç telefonda da vardı. Bu modelde de eSIM özelliği var. Hani ne işe yarıyor diye belki merak edenler vardır aramızda. Fiziksel sim kart kullanmaya gerek olmadan eSIM sayesinde istediğiniz gibi arkadaşlar hani operatör değiştirebiliyorsunuz ve operatör değiştirirken sim kart ücreti vesaire de uğraşmıyorsunuz. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Bir de yurt dışına çıktığınızda eSIM operatörleri var. Oldukça uygun fiyatlı size imkanlar sunan. Onları da yine bu telefonla birlikte kullanabileceğiniz anlamına geliyor.
Telefonda IP66 standartlarında suya ve toza dayanıklılık mevcut. Yani su sıçramalarına dayanıklı diyebiliriz arkadaşlar bu telefon ama suya falan sokmaya kalkmayın. Üzerine su sıçradığı zaman çok abartı olmadığı sürece bu su sıçramalarından etkilenmiyor. Telefon Android 15 işletim sistemiyle birlikte geliyor ve MagicOS 9 arayüzü de var. Daha önce bir Honor telefon kullandıysanız aslında size yakın gelecek bir arayüz olduğunu söyleyebilirim. Çok karmaşık bir arayüz değil. Merak edenler için şundan da bahsetmek istiyorum. Güncelleme tarafı. Burası birazcık çetrefilli çünkü yurt dışında bu telefona 6 yıl güncelleme veriliyor. Fakat Türkiye'de 3 yıl. 3 yıl boyunca güncelleme alacak. Yani 3 güncelleme alacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani 15'te geliyor. 16, 17, 18'e kadar güncelleme alacağını söyleyebiliriz. Bu eleştirilmişti. Fakat araştırdığıma göre, tabii bu resmi bir açıklama değil. Bunu da altını çizeyim. Türkiye'de belli kıstasları yerine getirmediğiniz zaman her güncellemeyi alamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden burada ne yazık ki 6 güncelleme verilemiyor. Onun yerine 3 güncelleme verilebiliyor. Bunu da altını çizeyim ama bu resmi bir açıklama değil. Benim farklı kaynaklardan öğrendiğim bir bilgi olduğunu da söylemiş olayım. 3 güncelleme de fena değil. En azından bunu biliyor olmak da bence güzel. Şimdi telefonda son dönemde popüler olan yapay zeka özellikleri de bulunuyor. Bunları iki ayrı bölümde değerlendirmek istiyorum. Bir tanesi telefonun kendi kullanım sırasında karşınıza çıkan yapay zeka özellikleri. Bunlar arasında deepfake tespiti var mesela. Böyle bir özelliğin olduğunu söyleyeyim. AI çeviri, AI altyazı, AI yazma araçları gibi bazı yapay zeka özelliklerini de telefonun farklı yerlerinde kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Bir de telefonun fotoğraf tarafındaki bazı yapay zeka özellikleri var. Onları kamera tarafında size anlatacağım arkadaşlar. Yapay zeka özelliklerinin olması güzel. Bunları telefonla birlikte güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Eğer bu tarz böyle bir ihtiyacınız varsa, ki son dönemde birçok telefonda artık yapay zeka özelliği bulunuyor arkadaşlar. Honor 400'de de bu yapay zeka desteğinin olduğunu söyleyeyim. Honor'un bazı ek özellikleri de var arkadaşlar. Eğer tabletiniz varsa mesela Honor Connect isimli bir özelliği var. Hem tablet hem de telefonunu böyle eşleştirebiliyorsunuz. Bunda yaptığınız bazı şeyleri tablete atabiliyorsunuz. Tablette yaptığınız şeyleri hızlı bir şekilde bu telefona gönderebiliyorsunuz. Ama tabii ikisinin aynı marka olması gerekiyor, takdir edersiniz ki. Yani Honor bir tabletiniz varsa bazı ek özellikleri de bu cihazla birlikte kullanabiliyorsunuz. Honor'un kendi bir uygulama mağazası da var. Biliyorsunuz Samsung ve diğer markalarda da birçok aslında böyle markanın da kendi özel uygulama mağazası var. Bu üründe de bulunuyor arkadaşlar Honor'un kendi özel mağazası. Oradan da bazı uygulamalar yükleyebiliyorsunuz. Google servisleri zaten var. Google Play Store vesaire zaten bu cihazın üzerinde bulabiliyorsunuz. Yani aklınıza şu gelmesin. Bir zamanlar Huawei'nin alt markasıydı ama Huawei'den ayrıldıktan sonra Huawei'nin yaşadığı o kısıtlamalar Honor'a yansıtılmadı arkadaşlar. O yüzden Google servisleri vesairesi hepsi bu telefonda bulunuyor. Şimdi gelelim kamera tarafına. Ana kameranın özelliklerine bakacak olursam 200 megapiksellik UltraNet AI ana kameramız var. f1.9 diyafram açıklığına sahip. OIS bulunuyor. Yani optik imaj sabitleme özelliği var. 12 megapiksellik ultra geniş açılı kameramız ise f2.2 diyaframla geliyor arkadaşlar. Ön kameranın özelliklerine bakacak olursam 50 megapiksellik bir kameramız var. Onun da diyafram açıklığı f2.0 arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi telefonu elime alayım ve kamera menüsünden de biraz bahsetmek istiyorum. Kamera menüsünü açtığımız zaman karşımıza arkadaşlar standart olarak fotoğraf özelliği geliyor.
0.6, 1, 2 ve 4 olmak üzere farklı yakınlaştırma ve geniş açı özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Fotoğraf modunda HDR özelliği var bu modda. Portre modunda da arka plan bulanıklaştırma vesaire gibi özellikleri kullanabiliyorsunuz. Gece modumuz var. Bu önemli. Gece modunu hem ön hem arka kamerada kullanabiliyorsunuz. Video tarafında ise 4K 30 FPS bizleri karşılıyor. Hem ön hem arka kamerada bunu kullanabiliyoruz. Pro modumuz var ve diğer modumuza girdiğimiz zaman açıklık, çoklu kamera, ağır çekim, panorama, hızlandırılmış çekim, çıkartmalar, süper makro, yüksek çözünürlük, hikaye ve belge tarama özelliklerinin olduğunu söyleyeyim. Yine ön kamerada da birçok özelliği güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem videoda hem de fotoğrafta da ön kamerada geniş açı ve normal açı olmak üzere iki farklı açının da bulunduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Kameranın fotoğraf ve video sonuçlarına baktığımda arkadaşlar bu kategoride ve bu fiyat aralığındaki bir model açısından değerlendirdiğimde gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Belki telefoto olmaması hani konuya yakınlaşma gerektirdiği durumlarda birazcık sıkıntı olabiliyor ama onun dışında gerçekten de aldığım sonuçlardan memnun kaldığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi yapay zeka özellikleri kamera tarafında da var demiştim. Fotoğraf çekerken size bazı önerilerde bulunuyor. Burada zaten var. Bu uzun yıllardır olan bir teknoloji ama fotoğraf çektikten sonra da çok acayip özellikleri var. Biraz da bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir fotoğrafı çektikten sonra yapay zeka tarafına geldiğiniz zaman ki düzenli tarafında bulunuyor bu. AI silgi, yüz ayarlama, AI güzellik, AI çözünürlük iyileştirme, AI kesim, AI görsel geliştirme seçenekleri çıkıyor. Burada arkadaşlar AI silgide anlaşılıyor aslında. İsterseniz bir nesneyi seçip silebiliyorsunuz veya bir fotoğraftaki insanları sil diyorsunuz. Hemen ortadan kaybediyor insanları. AI yüz ayarlamada da bir fotoğraf çektiniz ve gözünüz kapalı çıktı. Burada gözünüzü açabiliyor. Bu güzel özelliklerden bir tanesi. AI kesim özelliğinde de fotoğraftaki bir konuyu veya bir kişiyi çıkartabiliyorsunuz veya arka planı tek renge çevirebiliyorsunuz. Böyle güzel bir özelliği de var. AI görsel geliştirmede de fotoğrafın çözünürlüğü ve renkleri vesairesi de düzeltiliyor. Eğer yanlış çekildiğini düşünüyorsa ki bununla ilgili bazı böyle işlemler yapılıyor. Sonra size güzel bir sonuç ortaya çıkartıyor arkadaşlar telefon. Bu ve benzeri özellikleri kullanarak çektiğiniz fotoğrafları daha sonra çok daha farklı bir noktaya taşıyabiliyorsunuz. Ben birkaç denemede yaptım. Hatta bunları anlatırken ekranda o örnekleri de görmüş oldunuz. Gerçekten de güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Bu yapay zeka özellikleri çok hoş bir şekilde kullanılabiliyor ve istediğiniz düzenlemeleri yaparak çok daha iyi fotoğraflara ulaşabiliyorsunuz. Bu telefonu aldığınızda mutlaka bu özellikleri denemeyi unutmayın derim. Şimdi gelin Honor 400'ün ön ve arka kamerada çektiğim fotoğraf ve video örneklerine bir göz atalım. Daha sonra incelemeye devam edeceğim.
Şu anda izlemekte olduğunuz videoyu Honor 400'ün ön kamerasını kullanarak kaydediyorum arkadaşlar. Ön kamera ve arka kamera aynı anda. Hem ön hem arka kamera 4K 30 FPS video kayıt yapabiliyor. Hani şöyle göstereyim, ters ışık, düz ışık. Aynı zamanda bu arada birazcık geniş açı, yani 0.8x bir de 1x. Şu an 1x yaptım ve 0.8 gördüğünüz gibi geniş açıyı da ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay olmuş. Onu da belirteyim arkadaşlar. Gelelim batarya ve şarj özelliklerine. Şimdi telefon bana kutulu gelmediği için kutusundan nasıl bir adaptör çıktığını bilmiyorum ama markaya sordum. 100 wattlık bir adaptör çıktığını söylediler. 6000 miliamperlik bir pilimiz var arkadaşlar ve eğer uygun bir adaptörle şarj ederseniz hızlı şarjı da destekliyor. 80 wattlık bir kablolu şarjı destekliyor arkadaşlar ki kutusundan da zaten bunu destekleyen bir adaptörün de çıktığını söylemiştim. PC Mark batarya testine baktığımızda 16 saati birazcık geçen bir süre bulduğumu söyleyeyim. Bu da oldukça iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Ortalamada baktığımızda 13-14 saatten başlıyor bu uygulamanın verdiği değerler. En fazla bugüne kadar 23 saati görmüştüm. 16 saatte oldukça kabul edilebilir bir rakam ve 1,5 günü çok rahat görebileceğiniz anlamına geliyor bu akıllı cep telefonuyla. Bence gayet makul ve mantıklı. Kutusundan adaptörün çıkıyor olması da bence önemli bir detay. Şimdi gelelim fiyat yorumuma arkadaşlar. Bu telefonun 3 farklı sürümü satılıyor Türkiye'de. Birinci sürümümüz 8 GB RAM, 256 GB depolama. İkinci sürümümüz 12 GB RAM, 256 GB depolama. Üçüncü sürümümüz ise 12 GB RAM ve 512 GB depolama arkadaşlar. İlk sürümde fiyat 18.749 TL. İkinci sürümde 24.999 TL. Üçüncü sürümde ise 25.999 TL. Yani fiyatları çok yorum yapacak bir durum yok. Fiyatlar gerçekten uygun. Hatta ben farklı orta sınıf cep telefonları incelediğimde hemen altına işte Honor 400 varken bu alınmaz, işte Honor 400 bunu tokatlar, döver, öldürür falan filan gibi böyle yorumlar yazılıyor arkadaşlar. Evet, yani fiyat performans oranında değerlendirdiğimizde çok iyi bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Zaten ilk çıktığında da böyleydi. Hala da bu telefon ki çıkalı da 1-2 ayı geçti arkadaşlar. Yeni bir telefon da değil ama bana geç geldi birazcık. De fiyat performans açısından değerlendirdiğimizde rakibi yok bu telefonun. Bir inceleme videosunun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Honor 400 ile ilgili yaşadığım deneyimi anlatmaya çalıştım.
Bu incelemede benim anlatmayı unuttuğum, sizin merak ettiğiniz konular mutlaka vardır. Yorumlarda görüşlerinizi, fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Hepsini okuyorum. Soru sorduğunuz zaman da elimden geldiğince yanıt vermeye çalışıyorum. Ben bu kadar uğraşırken sizden de küçük bir ricam var. Kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Harika olur arkadaşlar. Beni aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri açıklamada yer alıyor. Oralardan da beni takip ederseniz sevinirim. Farklı bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.